Herkese selamlar. Honkai Star Rail'ın 1.2 yamasıyla karşınızdayım. Öncelikle şu anda ekranda 3 adet kod görüyorsunuz. Bu kodlar yarına geçersiz olacağı için en kısa sürede yazmayı kesinlikle unutmayın. Evet, 1.2 yamasında beklenen şeylerden ilki senaryo görevlerinin devam etmesiydi. Ve bu yamayla beraber senaryomuz sonunda devam edecek. Diğer bir görev serisine gelecek olursak da Kafka ve Yukong için Company'nin görevleri gelecekmiş. Bunun haricinde yeni 3 karakter tanıttılar. Zaten bu karakterleri bannerlarda bekliyorduk ama üstünden şöylece bir geçelim. İlk phase'de bannerlarda Blade bizi karşılayacak. İkinci phase'de ise Kafka bizlerle olacak. Ek olarak da yeni 4 yıldızlı karakter olan Luka da Kafka banner'ından alınabilecek. Diğer yeniliklere bakacak olursak da yeni haritalarımız geliyor, yeni yaratıklarımız geliyor ve gerçekten çok iyi duran bir boss ekleniyor. Sırada bu yamada gelecek etkinliklerimiz var. 7 günlük bir giriş etkinliğimiz geliyor. Bir kısmında kargo kuşu olarak oynadığımız, diğer kısmında ise savaştığımız bir etkinlik geliyor. Hazine bulmaya çalıştığımız ve bulurken savaştığımız bir etkinlik geliyor. Bu arada bu etkinlikten chat skin'i kazanabiliyorsunuz. Ve son olarak da Trotter'ları bulmaya çalıştığımız bir etkinlik geliyor. Diğer önemli yeniliklerden de bahsetmemiz gerekirse de Forgotten World'da bir bölüm eklenecekmiş. Zaten bölümün adını şu anda ekranda görüyorsunuz. Genshin'deki Abyss mantığı düşünebilirsiniz. Collei sonradan eklenmişti. Belirli bir Abyss katına geldiğinizde ödül olarak verilmişti. Aynı şekilde de bir adet bedava Yukong alabileceksiniz. Tabii ki de bu bölümü geçebilirsiniz. Simulated Universe için Dünya 7 eklenecek ve yine ücretsiz bir adet kuru kuru alabileceğiz. Ve son olarak da sonunda Dünya 7'nin eklenmesiyle birlikte yeni relic setleri oyuna eklenmiş olacak. Oyun tabii ki daha yeni olduğu için yapacak bir şey yok ama 2-3 tane daha yeni set eklenmesi güzel bir şey. Evet, yama özetimiz bu kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz like atmayı ve bana destek olabilmek için kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.